Bugünkü videomuzun kanalı kadın doğum uzmanlığı ile ilgili merak ettikleriniz. Instagram'da ben yine bir soru butonu açtım. Oraya merak ettiklerinizi yazdınız. Çünkü bana çok fazla kadın doğum uzmanlığı ile ilgili soru geliyordu. Ama ben bunları bir bilene sormak istedim.
O benim.
<laughs>
Bilen, yaşayan diyeyim yani.
Evet.
Hakikaten kaç? 2006'da mezun oldum. 2006-2015'te Çapa'da asistanlık yaptım. 2011'de Çapa'dan mezun oldum.
Mezuniyet de Çapa zaten değil mi? Tıp fakültesi.
Sonra 2012'de yanılmıyorsam, 2012'de tabii Yandal'a girdim. 2015'te bitirdim. Yani nereden baksanız 2006'dan beri aslında hekimlik yapıyorum. Asistanlığı da işte bilen, bileyim. Uzmanlığı çok yaşamadım açıkçası. Düz hani şey yan dal olmayan uzmanlığı çok yaşamadım ama gene de tabii sonuç olarak camianın içindeyim. Yan dalcı arkadaşım daha az. <clears throat> Normal uzman arkadaşlarla daha fazla mesaimiz oldu. Hani muhabbetimiz de oldu. Yani sorulan sorulara sanıyorum yeterli cevaplar verebilirim diye düşünüyorum.
Tamam. Başlıyorum o zaman.
Tabii.
Bir kadın doğum uzmanı kaç nöbet tutuyor ortalama?
3 ile 8 arasında değişiyor. Bulunduğunuz yer çok önemli.
Evet. Peki, herkes uzman olduğunda bir nebze rahat etmek ister. Kadın doğum uzmanlığı yoğun mu? Nasıl? Rahat mı?
Bu da çok bulunduğun yerle alakalı. Büyük hastaneler daha rahat oluyor arkadaşlar. Yani çalışma arkadaşı sayınız arttıkça rahatlığınız artıyor. Ben 40 küsür hekimin olduğu Diyarbakır'da çalıştığım dönem mesela inanılmaz rahattım. İşte şimdi İzmir'de ne kadar 18 uzman mıyız?
O kadar varsınızdır.
Yani gene rahatlığım devam ediyor. Ama işte arkadaşlardan duyuyoruz. İşte Bitlis'e gitmiş bir arkadaşımız, Bitlis'teydi galiba Emine, değil mi?
Evet.
Yani o mesela daha farklı bir tablo anlatıyor. Evden sürekli çağrıldığını anlatıyor. Bir de hani devleti biliyorum. Yani kamu sektörüyle ilgili konuşabilirim. Özel sektörle ilgili bu sorunun cevabı evet rahat olmayacaktır. Sürekli bir yoğunluk var ve gece evinizden çağrılıyorsunuz olacaktır. Ama devlette çalışırsanız özellikle büyük hastanelerde, çok kişinin olduğu yerlerde oldukça rahat oluyorsunuz. Nöbet dışında hastaneye uğramıyorsunuz.
Sorumluluğunuz da olmuyor zaten.
Sorumluluğunuz da tabii nöbet dışında olmuyor.
Evet.
Nispeten daha rahat oluyor. Biraz şans ama şansın %70'lik tarafındasınız. Yani çok küçük bir kesim sadece küçük hastanelerde ve işte az kişiyle çalışıyor. Çok büyük bir çoğunluğu kadın doğumcuların genelde büyük hastanelerde çalışıyor ve o kadar aşırı bir yoğunluk olmuyor.
Peki bu küçük hastanelerle ilgili, periferde çalışmakla ilgili ne söyleyebilirsin?
Evet.
Mesela hangi vakaları alıyorlar? Kimleri sevk ediyorlar? Peki sevk etmek sıkıntı oluyor mu? Çalışma şartları nasıl?
Evet.
Bu konuda bir fikrin var mı?
Tabii küçük hastanelerde vaka almama yönünde herkesin tavrı. Yani histerektomi işte almıyorlar, kistektomi almıyorlar. Sadece sezaryen yapıyorlar, genelde sevk ediyorlar. Onun dışında Perifer hastane dediğimiz, hani periferden kasıt da şöyle bir şey. Yani İstanbul'un Silivri'sinin bir işte Selim Paşa'sı da periferdir arkadaşlar. İlla Bitlis Adıyaman olması gerekmiyor. Bu biraz bulunduğunuz yerin merkezi hastane uzaklığıyla alakalı bir şey. Yani Kırklareli merkezinde perifer olmuyorsunuz. Yani her şey imkanınız eliniz altında oluyor. Birçok şeye müdahale edebiliyorsunuz ama Lüleburgaz perifer olmuş oluyor. İşte Van mesela merkez perifer değil aslında. Teknik olarak değil. Van'ın bir köyü mesela perifer. Buralarda tabii ciddi bir yoğunluk var. Buralarda vakada kimse almıyor. Özellikle malpraktis işlerine bulaşmamak adına. Çünkü tek başına ne kadar yeterli olsanız da yani karşınızda bir uzmanla ameliyata girmek ya da sizden biraz daha tecrübeli biriyle beraber oluyor bile olmak, onun alt katta poliklinikte hasta bakıyor olması bile bir fark yaratıyor. Bu özgüven meselesi tabii. Siz isterseniz gidip alırsınız, o ayrı konu. Alan arkadaşlarım da oldu. Histerektomi yapan arkadaşlarım da oldu. Komplikasyon çıktığında çoğu pişman olup bir daha yapmama yönüne gidiyorlar. Ama bu tamamen bireysel bir şey ama çoğunluğu yapmıyor.
Sonuçta komplikasyon da bir yerde kaçınılmaz oluyor değil mi? Yani illaki başına gelebilir.
Yani tabii. Tabii ki. Tabii ki.
Hatta bir söz vardı, yanlış söylüyor olabilirim. Komplikasyon yapmayan cerrah yoktur, hiç ameliyat yapmayan cerrah vardır gibi.
Cerrah vardır. Doğru. Yani şey, hani bilmiyorum, hani biraz uç bir örnek ama mesela bir kongrede Yunanistan'daydık en son. Çok meşhur dünya çapında bir Alman cerrah vardır, Dubois. Komplikasyon oranlarını göğsünü gere gere verdiğini söylerdi. Hani bu bizim ne kadar çok iş yaptığımızı gösterir derdi ama bu tabii periferde bu kadar idealist bir ruh, yani gerçekçi olmak gerekirse sizi bir yere götürmez. Daha kendinizi korumanız daha doğru. Pek komplike vakalara bulaşmamanız bence daha doğru ki çoğu kişi de böyle yapıyor.
Zaten hastane imkanları da ona göre oluyor değil mi? Bir merkezdeki kadar imkan olmuyor zaten.
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Yani anestezistin imkanları da o Drager seti bilmem neyi her şey ona göre daha. Gerçi bu hani anlatılıyor. Çok perifer hastanelerde abuk sabuk lüks aletler falan da oluyor. İşte biraz şans işi ya. Yani kendinize güvenirseniz yapabilirsiniz.
Periferle ilgili söyleyeceklerim bu kadar herhalde değil mi?
Yani.
Kadın doğum ilgili. Ben bir de sen yan dal yaptığın için onkoloji yan dalı, bununla ilgili de çok soru gelmişti.
Hı hı.
Bir de ben <laughs> şeyi eklemek istiyorum, burada söylemek istiyorum. Serhat TUS'ta Türkiye 6.'sı olup yan dalda da Türkiye 8.'si olmuştu. Gerçekten idealist bir insan. Ben şunu özellikle sormak istiyorum. Videonun en başına soracaktım ama unuttum. Türkiye'de 6. oldun sen TUS'ta ve şu anda kadın doğumun puanları yerlerde biliyorsun. Hani gerçekten çok düştü. Sen o zaman, gerçi senin girdiğin dönemde yüksekti ama neden kadın doğum yazdın?
Evet.
Hani her branşa girebiliyordun. Özellikle kadın doğum yazmanın sebebi, hani mecburiyetten yazmadın. Sen gerçekten isteyerek yazdın.
Öyle. <clears throat> Yani iki sebebi var aslında. Biz o zaman 23-24 yaşındaki bir insandan bahsediyoruz. Bu kadar her şeyi müştemilatıyla bilmem mümkün değildi. Çapadan çıkan çapada kalır gibi bir şeyimiz vardı bizim. Düşüncemiz, felsefemiz. Bu konuda çok kararlıydık. Hani Çapa'da da yapılabilecek, şimdi yüksek puan alıyorsunuz.
İdealizm aslında dedin ya idealist diye. Kendimi çok o konuda idealist göremedim ben. Yani biraz fetişist olmuş oluyorum. Yani çok yüksek puan yapayım da hani çünkü kadın doğum idealist değildim, açık konuşayım. Yani idealist demek bence şu demek: 74-75 alıp beyin cerrahisine gitmek demek mesela. Bu anlamda böyle bir idealizm yoktu benim. Yüksek puan alıyorsunuz. Plastik cerrahi var, işte kadın doğum var, göz var yapabileceğiniz. Plastik cerrahi Çapa'da rekonstrüktif ağırlıklıydı. Estetik kısmı pek yoktu. O yüzden plastik cerrahi direkt elemiştim. Geriye de hem cerrahi yapabileceğim hem de çok fazla yoğun olmayacağım. Kadın doğum kalıyordu. Ve internlükte kadın doğum asistanlarının kendi içerisindeki o böyle bir club havası derler ya. Kadın doğumcular biraz başkadır arkadaşlar. Yani hasta gittiğiniz her yerde bu karşınıza çıkar ve direkt görürsünüz. Diğer branşların Türkçe konuşuyorsa kadın doğumcular sanki Farsça konuşuyormuş gibi bir havaları vardır. Yani tarzları biraz değişikti ve bu tarz benim hoşuma gitti. Şimdi bu tarzı tutturma meselesi. Hele ki o dönemde puanlar da yüksek tabii dediğim gibi. Herkes de yüksek puanla girmiş. Çok akademik de bir ortam vardı. Ya ben buraya yapışırsam buradan götürürüm gibi böyle kafamda böyle bir tellendirdim mevzuyu. Ve öyleydi. Kadın doğum neden? İşte Çapa kadın doğum diye açıkçası.
Peki böyle girdin Çapa kadın doğum.
<laughs> Eyvallah.
Hiç pişman oldun mu? Keşke kadın doğum yazmasaydım başka bir branş.
Çok, çok, çok defalarca. Yani
Neden pişman oldun peki? İşini mi sevmedin? Çalışma ortamını mı sevmedin? Ne sende hayal kırıklığı yarattı?
neyi hayal? Yani şöyle, birincisi gebe ile uğraşmayı sevmediğimi anladım. Bunu anlamam nasıl oldu?
Bu konuda çok farklıyız.
Şöyle oldu. Nöbet tutuyorsunuz. Gecenin işte ikisinde, üçünde çığlıklar kopuyor ama ayakta durmaya haliniz yok. Çapa yoğun bir yerdi. Yani doğumhanesi de yoğun bir yerdi ki ben hani sözlüm ona gevşek asistanlardan biriydim. Ve ona rağmen hani böyle o bağırışlar, çığırışlar, işte akan irinler, kanlar falan, diğer branşlar yatarken hani biz durmadan ayaktaydık. Ya bu ne biçim bir rahat cerrahi falan oluyordum. Şimdi genel cerrahlar bizi açık konuşmak gerekirse cerrahide pek Pirelli yerine koymazlar yani. Biz ikinci kısım lastiğiz onlara göre. Ama baktığın zaman biz onlardan daha fazla çalışıyoruz. Yani fiziksel olarak daha fazla çalışıyoruz bazen. Yani doğumhane nöbetlerinde, Çapa'da. Bu tutarsızlık, anladın mı? Beni çok rahatsız ediyordu. Yani bu hafif bir cerrahi değil, bu rahat bir cerrahi değil diye.
Evet.
Mevzu oymuş ki doğumu çıkarttığın zaman kadın doğumdan geri kalan kısım öyle değil. <laughs> Gayet de dermatolog gibi çalışabiliyorsun yani. Hiç öyle bir...
Hayır öyle değil. Sonuçta çok fazla risk alıyorsunuz. Yani düşün cerrahi olan bir yer.
Onkoloji mi diyorsun?
Yani cerrahi bir böyle bir branş yaptığında, yani bu kadın doğum için söylüyorum, herhangi bir cerrahi branşta normale göre biraz daha fazla risk alıyorsun.
Öyle canım, bir tane öyle de. Hı hı. Uyku ya benim derdim o. O açık konuşayım yani. Yani ben evime akşam 5'te 6'da geleceğim ve sabaha kadar deliksiz uyuyabileceğim. E tabi zaman zaman olmayabiliyor. O kadarına da eyvallah. Doktorsun tamam da.
Tabii ki.
Yani bir şey de böyle değil. Doğumla uğraşan bir kadın doğumcunun hayatı pek böyle gitmiyor.
Değil, evet.
Ben o yüzden ne zaman pişmanlıktan vazgeçip memnun oldum mesleğimden? Yandala girdiğimde. Yani yandal girdiğim anda dedim ki abi yapmam gereken iş buymuş dedim ve çok mutlu oldum.
Evet. Biraz önce gerçek asistanlardan biriyim dedin ya, onu şey olarak söyledim, böyle Değilim, takıntılı değilim.
Evet. Evet.
Çünkü ben de öyleyim.
Değildim ve çok eleştiriliyordum. Yani ve hani mobbing falan da yiyordum yani. Epey bir yiyordum. Sevgili kıdemlerim buradan beni izliyorsanız. Artık çok iyi biriyim falan. <laughs> Yani şöyle hakları vardı.
Ya ben öyle çömezken öyle değildim ama şu an genelde.
Tamam mı? Yani mesela TUS'ta da belli bir puan yapıp giriyorsunuz ya, şimdi hasta geliyor size, yani hani şey gibi artık enter tuşuna basmış gibi oluyorsunuz. Bütün bilgiler gözünüzün içinden akıyor. Reçetenizi kendiniz düzenliyorsunuz. Kıdemli de geliyor diyor. Lan ben salak mıydım? Hani bu senin kıdeminde bu reçeteyi soruyordum ben yani. Çünkü öyle yapılması gerekiyor tırnak içinde. Ben de biliyorum deyip yapıştırıyordum. Hani dizilerde böyle çıkıntı bir doktor olur ya, genelde ben oydum. Her şeyi bildiğini iddia eden, böyle hızlı pratik çözümler bulan falan. Hala oyum bu arada. Ama nasıl diyelim? Tecrübe çok önemli ve ben o tecrübesiz kısmını, mesleğin o tecrübesiz olduğum kısmını biraz travmatik yaşadığım için o dönemlerde çok pişman oldum. Yani böyle bir giriyorsanız cerrahi branşa arkadaşlar, size çok şiddetli tavsiyem böyle egonuzu bayağı bir aşağılara çekin. Yani aşağılara, çok aşağılara çekin. Ve tamamen böyle ortamdan bir şeyler öğrenmeye çalışan insan moduna devam edin. 1000 bilseniz bile 1200 sorun gibi. Öyle yaparsanız pişman olmaz. Gerçekten büyük pişmanlıkların çoğu öyle. Ben bakıyorum bizim gelen asistanların da öyle. Depresyona girenler böyle aman işte çok. Bunların hepsinin çoğunun ortak patolojisi, sıkıntısı hak ettiği değeri görmediklerini düşünüyorlar. Tamam mı? Bunun da sebebi ben biliyorum işte uygulayacağım ama beni bu lüzumsuz işlerle uğraştırıyorlar işte falan filan. Yani pişman olmak istemiyorsanız biraz egoyu düşünün ve öğrenmeye çalışın.
Evet. Ya aslında egoyu düşünmekten ziyade mesela cerrahi branşa başladığın zaman kadın doğumu da onlardan biri. İlk başlarda mesleğinle ilgili bir şeyler yapmayacağını kabullenerek başlamak lazım. O dosya işini, hasta takip işini.
Ha, bir de o. Uzmanlıkta bile öyle biliyor musun? Yani uzman oluyorsun, seni gönderiyorlar bilmem işte Keten polikliniği ya da ne polikliniği adını da bilmiyorum. Yani görevlendirme bana çıkmıyor ama çıkan arkadaşlar için söylüyorum. Hastaya hiç vajinal muayene yapmıyorsunuz, tanı koymuyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Evrağı geliyor, doldurup gönderiyor. Böyle bir sürü meslektaşımız var. Yani illa uzman olduğunuzda da elinizde bir sürü alıp herkes sezaryen falan yapmak gibi bir şey de yok memleketin şartlarında.
Evet.
Yani değişik yerlerde işte görev alabiliyorsunuz tabii.
Değişik kurslarda çalışabiliyorsunuz. Yani bunu kabul etmek lazım. Özellikle asistan süreci için.
Evet.
Senin hayal kırıklığın o yüzden olmuş ya da başka arkadaşlar, bunu kabul etmek lazım.
Evet.
Mesela ben de şöyle bir hayal kırıklığı olmamıştı. Çünkü ben senden dolayı, sen bana anlattığın için ben zaten biliyordum böyle bir şeyle karşılaşacağımı.
Galiba.
O yüzden ben hayal kırıklığı olmamıştı. Diğer içinde benim çömezken uyguladığım şey şuydu. Kıdemlime göre hareket ediyordum. Bazı kıdemlilerim her şeyi bilmek istiyorlardı, söylüyordum. Bazı kıdemlilerim de gereksiz şeyleri sorma tarzındaydı. Ve ben de gerçekten gereksiz şeyleri sormayarak bir şekilde o zamanları geçirdim ama geçiyor değil mi o zamanlar?
Hı. Tabii canım.
<laughs>
Geçiyor. Yani iz bırakmasını istiyorsanız biraz işte Feyza'nın söylediklerine dikkat edin.
Evet. Aynen. Peki. Aslında biraz açıkladın ama Neden onkoloji?
Onkoloji benim hayalimdi girdiğim andan itibaren. Yani o zamanlar yan dal yoktu. Ama işte bu şey sans, yani içinden gelen bir his. Bir onkoloji ameliyatında işte lenfadenektomiler, işte stomalar, bilmem neler, bunlar bana büyülü şeyler gibi geliyordu. Sanıyorum hani yaratılış gereği diyelim. Böyle incik bıncık şeylere daha meraklıyım. O yüzden onkoloji çok ilgimi çekti. Ve direkt hani yan dal açılır açılmaz da bütün tercihlerimi onkoloji yapmıştım. Bir de şu var, girdiğim yerde bir tutorum vardı. Gerçekten hani kendimi böyle özdeşleştirebildiğim, idol bellediğim falan, o da onkologtu. Ve sanıyordum ki hani onların bütün içerisinde, bütün öğretim üyelerine bakıyorum, en çok faydalı olan, insanların en çok hayatına dokunan da sanki onlardı. Yani onların o asilzade duruşlarının arkasında da biraz o vardı gibi. Böyle kendimi onlarla daha yakın hissettim hep. O yüzden onkoloji yazdım.
Aslında burada bakış açısının ve gerçekten isteklerin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Ben de mesela tam tersi bakıyorum onkoloji. Hani onlar hep önemli kararlar alıyorlar, önemli ameliyat yapıyorlar. Evet ama hani bunlar psikolojilerini etkiliyor mu acaba? Benim etkiliyor mesela, etkiler. Ben sende o kadar görmüyorum. Hani daha doğrusu sen işle duygularını ayırabiliyorsun bu konuda.
Evet. Ya şöyle,
Belki yılların tecrübesi.
tam olarak o değil de işin nasıl diyeyim, insana bakış açısıyla alakalı sanıyorum. Yani hani ben sonuçları biliyorum.
Evet.
Bilimsel olmaya çalışıyorum. Hani kimseye yapamayacağım şeyi vaat etmenin bir anlamı yok. Yani sonuçlarda bu ölüm de var. Kendim de öleceğim bir gün. Yani bunu da biliyorum. Hatta bizde Çapa'da Yavuz Hoca vardı, Bosfakoğlu rahmetli. Genel cerrahi profesörüydü. Kolon kanseri oldu adam. Hayatı boyunca kolon cerrahisi yapmış. Kemoterapi almadı. Yani mesela o örnek benim gözümde hep canlanır. Hayatı artısıyla eksisiyle kabullenmek. Yani güzel şeyler olduğu gibi kötü şeyler de var.
Evet.
Hastalıklar da var. Biraz ben olayın bu tarafındayım. Yani bu bir hastalık ve benim yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceklerim dışında yapabileceğim bir şey yok. Yanlış anlaşılmasın. O yüzden işi seyrine bırakabilirim. Hani Lost'ta da vardı ya, Jack Shephard ve babası vardı. Babası Jack'e iyi bir doktor, iyi bir cerrah olamayacağını sürekli hissettirirdi. Çünkü Jack'te hani o let go, bırak gitsin, yeter artık hani yoktu.
Evet.
Jack sürekli dibine kadar mücadele etmeye çalışırdı. Böyle bir şey değil bu. Yani bazı yerlerde arkadaşlar doğanın, işte Allah'ın nasıl canlandırmak istiyorsanız bir şey var, seyri var, ona dokunamıyorsunuz. O yüzden daha böyle mekanik düşünebilen insanların yapabileceği bir şey onkoloji.
Peki özel hastanelerde çalışmak hakkında ne düşünüyorsun? Ya da muayenehane açmak hakkında, ikisini de.
Valla isterim, ikisini de isterim. Bana denk gelmedi. Şöyle bir şey, onkoloji olduğu için yani yan dal statüsü gereği kadro bulmanız çok sıkıntılı. Yan dal yapmak isteyen bütün arkadaşlara duyurulur yani. Dahiliyesi, pediatrisi hepsi aynı. Normal bir uzmanı çalıştırması için devlete ödemesi gereken vergiyle özel hastanenin yan dalcıyı çalıştırması için ödemesi gereken vergi farklı. Çok daha fazla vergi ödüyor. Çünkü devlet ben bu yan dalı bitirtene kadar bu adama çok masraf yaptım. Benden gitmesin diyor. O yüzden özel hastaneler yan dalcıyı çok fazla almak istemiyor.
Evet.
Alsa parasını düşük tutmaya çalışıyor. Oradan buradan kırpmaya çalışıyor. Muayenehane konusu çok güzel bir konu. Ticari bir zekanız varsa, Girebilirsiniz. Ben ikisine de hayranım ama yapamıyorum. O ayrı konu. Daha böyle şeyle büyüdük yani. Sinan Berkman'dı bizim Çapa'da hocamız ve adam 70 yaşında emekli oldu. Emekli olana kadar muayenehanesi yoktu. Hani böyle bir adamın fikirleriyle daha çok böyle yetiştik falan. Daha böyle akademik olmaya çalıştım. Daha büyük hastanelerde çalışmak istedim. Özel hastaneye de gitsem şimdi çok büyük bir hastane olması lazım. Oralarda da tabii büyük öğretim üyeleri tercih ediliyor. Dolayısıyla benim için uzak bir hedef ama neden olmasın? Yani özel hastanelerin devlet hastanelerinden eksileri artıları var ama bakın en büyük artısı, bu çok önemli bir şey. En büyük artısı özel hastanelerin maddidir. Yani devletten daha çok verir size. Bu 2 kere 2 4. Götürdükleri kısmı birazcık trikli. Kadın doğum için konuşuyorum. Daha çok rahatsız ediliyorsunuz, daha çok elleniyorsunuz, daha çok dürtülüyorsunuz. Hasta tarafından da, hastane tarafı, idare tarafından da. Devlette biraz daha kafanızı dinlersiniz, biraz daha düşük alırsınız. Bu böyle bir şey. Benim bakışım bu.
Evet. Ya o da artık gerçekten artık tercihinize bağlı. Devlet hastanesinde çalıştığınız zaman nöbetiniz dışında sorumlu olmazsınız ama özel hastanede çalıştığınız zaman sizin takip ettiğiniz gebe 2'de doğuruyorsa 2'de hastaneye gitmek durumunda kalırsınız.
Evet.
Ya sıcacık yatağınızdan çıkıp veya hafta sonları, cumartesi günleri de %90 özel hastanede çalışılıyor mesela.
Mecbur %90'da %100 cumartesi 2'ye kadar çalışıyorsunuz tabii.
%100 mü? Öyle mi? Çok bilgim yok. Böyle sıkıntılar var. Artık hani orada da biraz da kişisel tercih, hayattan beklenti.
Her şey olduğu gibi.
Aynen. Peki son olarak şey sormak istiyorum ben sana. Malpraktis davaları hakkında ne düşünüyorsun? Kadın doğuma çok açılıyor deniyor. Ya açılıyor.
Hı hı.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Birçok arkadaşım girdi o topa. Malpraktis davası yedi. Travmatik bir şey arkadaşlar. Yani hakikaten ömrünüzden birkaç sene götürür. Ama böyle nelerle ilgili? Daha çok doğumla ilgili oluyor malpraktis davaları. %90'dan fazlası bebeğin işte anne karnındaki stresinin geç fark edilmesi ya da fark edilememesi, doğuma müdahale edilememesi gibi sebeplerden doğuyor. Çok uyanık olmanız lazım. Bu bir. İki, yani bilimsel olarak bir kere hata yapmamanız lazım. İkincisi, hasta ve yakınıyla çok iyi bir iletişim içinde olmanız lazım. Yani bu şu demek değil. Her işte ne diyelim denyoluğa eyvallah diyeceksiniz diye bir şey demiyorum. Ama onlar da derdi olan insanlar. Sizin de ne bileyim kötü bir niyetiniz yok. Bunu kötü bir niyetinizin olmadığını, karşınızdaki kişinin eğitim durumu ne olursa olsun en önemlisi hissettirmeniz lazım. Buradan sonrası aşılabiliyor. Yani ufak tefek problemler bile çok büyük dava konusu olabiliyor.
Değil mi?
Bunu engelliyor.
Gereksiz yere açılan çok dava da var.
Tabii o da var. Yani Arkadaşlarım içerisinde dedim ya sana, hani bazı davalarda doktorun da yapabileceği bir şey yok ama
Evet, doktor hatası yok, bilimsel bir hata yok ama hasta dava açıldığı için gözü bir şekilde mahkeme görülüyor.
dava açmış. İletişim bozukluğundan kaynaklanan şeyler de var. Yani önemli bir kısmı da işin biraz da bu. Yani doğru iletişim kurarsanız kadın doğum da olur, başka branş da olur, fark etmez. Davanız daha düşük olur ama konu doğum, onu söyleyeyim. Yani konu doğum. En çok davalar doğumdan geliyor. Aktif olarak doğumla uğraşacaksanız gözünüzün dört olması lazım. Bazı şeyler de şimdi şöyle bir şey var. Eğitim Araştırma Hastanesi'nde doğum yapıyor. Uzman sürekli aktif olarak çalışan bir rolü yok o doğumhanenin içerisinde. Asistan veya işte asistan bile değil, bazen gözden kaçan bir şey oluyor ve o günün sorumlu uzmanına gidiyor. Hastayı bilmiyor, hastayı görmemiş, yani elinde olsa o hastayı görse onu yapmaz ya da onun olmasına izin vermez. Böyle davalar da var. O yüzden her zaman uyanık olmanız da çok bir şey değil. Biraz titiz ve dikkatli de olacaksınız. Ama şunu ben gene söylemek isterim. Malpraktis davasından korkan biri kadın doğumdan uzak dursun. Yani bu işin her tarafında var bu.
Açılmama ihtimali yok değil mi?
Benim başıma Allah'a bin şükür böyle bir şey gelmedi. Neye borçluyum?
Çok şükür.
İşte az önce söylediğim şeye bir her ne kadar işte gevşek asistan falan dense de benim için asistanlığımda çakaldım. Yani hani bir şey kötüye gidecekse, yanlışa gidecekse onu hissedip gitmesine izin vermezdim. Riskli hastanın başında dört dönerdim. Uzmanlıkta da aynen bu şekilde oldu. İkincisi de gerçekten hani biraz bizim orta direkten gelmenin de payı var bunda. İnsanları böyle başıma bir angarya ya da bir sıkıntı olarak değil de yani derdi olan, bazen derdinden çok psikolojik sorunları da olsa hani derdi olan insan olarak gördüm. O şekilde yaklaştım. İnsanlara karşı çok mütevazi davrandım. Bunun da payı var. Tabii malpraktis yemeyeyim diye falan değil. Bu benim kişiliğim böyle, hani böyle bir insanım zaten.
Evet.
Bunun da ekmeğini yedim açıkçası. Yani böyle çok üst perde takılmayın insanlara. Hele ki malpraktisten korkuyorsanız da hiç bunu yapmayın herhangi bir branşta. Doğru bir hareket değil her şeyin başında. İkincisi de size dava olarak döner.
Evet.
Kadın doğumu da düşünüyorsanız malpraktis önemli bir sorun sizin için. Yok diyemem.
Instagram'dan gelen sorular bu şekildeydi.
Hı.
Ben birleştirerek sana sordum. Senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Soruyu soranlar tıp öğrencileri.
Evet.
Evet. Valla gençleri görüyorum şimdi. Yani açıkçası bu biraz dost sohbeti madem. Hani internleri görüyorum, dörtleri görüyorum bizim oralara gelen falan. Ciddi işlerle uğraşmak istemiyorsanız kadın doğumla uğraşmayın arkadaşlar. Bu bir. Yani sonra asistan olarak geldiğiniz zaman tabii ki Hoş geldin olmazsınız. Çok sert muamele görürsünüz. Böyle kafanızın tamamen orada olması lazım. Motive olmanız lazım. Tereddütleriniz varsa işte falan, yani ne siz uğraşın ne oradaki insanları uğraştırın. Gerçekten uzman gözüyle söylüyorum bunu. Tabii asistanlığın üzerinden çok geçti. İsteksiz asistanla uğraşmak çok gıcık bir şey. Yani bir uğraştırmayın. Gözünüzü seveyim. Yazmak istemiyorsanız yazmayın. Yani bu ciddi bir iş. Yani uğraşmak istiyorsanız da maddi olarak da manevi olarak da müthiş getirisi var diyorum.
Evet. Güzel bir şey oldu. Benim bile sorularıma cevap <laughs> aldığım bir video oldu. O zaman videoyu ben bitiriyorum. Videoyu bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Videonun içinde de söyledim ya, işte TUS'ta Türkiye 6.'sı, Yandağ'da Türkiye 8.'si oldu Serhat diye. TUS'ta çalışmayla ilgili, TUS'ta derece yapmakla ilgili bir video ister misiniz? Serhat'ı yine o da isterse konuk almak isterim bu konuda. İster misin?
Psikopat mısınız değil misiniz gibi aslında. Yani varsa öyle derece yapmak isteyen psikopatlar konuşuruz tabii ki.
Tamam, öyle bir videoda çekelim o zaman. Şu an sözünü aldım. O zaman videoyu bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bu videonun faydalı olabileceğini düşündüğünüz kişiler varsa da onlara gönderirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Instagram adresimi de bırakacağım. Oradan da beni takip ederseniz böyle videolar çekeceğim zaman ben oraya soru butonu bırakıyorum. Merak ettiklerinize cevap vermiş oluruz. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.